Psikiyatrik ilaçların kullanım süresi hastalığın türüne göre değişkenlik gösterir. Doktorunuz muayene sonrasında koyduğu tanıya göre size söyleyecektir. Örneğin bir depresyonda tercih edilen süre ortalama altı aydır. Hafif orta şiddette bir depresyonda ya da bir obsesif kompulsif bozuklukta bilinen, önerilen süre en az iki yıldır. Bu dediğim gibi hastalığın teşhisine göre belli süreler belirtilmiştir literatürde. Tabii ki ilaç kullanımı kesildikten sonra bir süre sonra hastalık nüksederse yeniden başlamakta maalesef gerekebilir. Bunu da yine doktor artısını eksisini size açıklayacaktır. Bu konuda doktorunuzun önerisine uymak çok önemli. İlaç başladıktan bir iki ay sonra şikayetler hemen hemen tamama yakın ortadan kalkabilir. Böyle bir durumda tamam artık ben iyileştim, her şeyim toparladı, bütün şikayetlerim ortadan kalktı diyerek ilaç kesilmemelidir. Tedavi tamamlanmadan ilacın kesilmesi durumunda hastalığın nüksetme oranı çok daha artacaktır.